Şimdi mercimeğimi, bulgurumu, pirincimi, bulgurumu döktüm. Sıcak su ilave edeceğim. Şöyle 3 parmak geçecek şekilde. Onlar haşlansın. Burada da soğanımı rendeledim. Daha şey olsun, iyice belli olmasın diye. Şimdi sıvı yağını ilave edeyim. Selam arkadaşlar, Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bayram yaklaştı. Ben de şimdi ezogelin çorbası yapacağım. Onun için malzemelerini hazırladım. Suyum ocağa su koydum ısınsın da sıcak su lazım. Soğanlarım küçük olunca iki ufak soğan şey yaptım da yani bir orta boy soğan eder ikisi ancak. Baharatlarımı, pirincimi hepsini ayarladım, salçamı falan. Şimdi su ısındıktan sonra başlayacağım. Şimdi 3 yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim. Kavrulsun. Şimdi tereyağımı da ilave ediyorum, bir yemek kaşığı. 2 diş sarımsağımı da ilave ediyorum. Küçük olunca ben de 2 diş rendeledim. Şimdi sıvı yağımı ilave ettim. Ondan sonra bir orta boy soğan rendeledim. Bu sefer doğramadım, rendeledim. 2 diş sarımsak rendeledim. Ondan sonra bir kaşık tereyağı ilave ettim. Bunlar artık soğanın şeyin aroması çıktı artık. Unumu ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı da dolusu.
Unumuzun kokusu da çıksın. Mis gibi kokusu geldi. Şimdiden yemeğimiz. Güzel bir ezogelin çorbası yapayım. Yemek artık yemekler var da onlar bitsin diye sade çorbam kalmadı. Şimdi bir yemek kaşığı biber salçam var. Bir yemek kaşığı da domates salçamı ilave ediyorum. Şimdi salçamın şeyimin kokusu çıkınca da evvel unumu, domates, ama salçalarımı da ilave ettim. Onların kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Şimdi biraz soğuk suyla açayım şeyimi. Sonra sıcak su ilave ederim. Şimdi soğuk suyla açıyorum. Çırpıcıyla topaklaşmadan da dağılsın. Mercimeğim de bayağı haşlanmış. Şimdi haşlamış olduğum mercimeğim, pirincim, bulgurumu da ilave ediyorum. Ah, mis gibi geliyor kokusu.
Şimdi çorbamı dökünce mercimeğini, bulgurunu, pirincini. Ya bugün de telefon telefon üstüne. Çorbam şimdiden ben varım diyor. Çünkü biraz da kaynayacak, kıvamını aldı mı pişmesine yakında baharatlarını da atayım. Şimdi ezogelin çorbamın baharatını atacağım. Herkes isteğine göre atabilir baharat. Ben şimdilik tuz, karabiber, nane, pul biber. Yani nane bir tatlı kaşığı da öbürleri birer çay kaşığı. Oh, mis gibi kokuyor vallahi. Rabbim hayırlısıyla iftarımızı ağzımızın tadıyla açmayı nasip eder inşallah. Herkese, bir bana değil. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, huzur içinde orucunu açmayı nasip etsin inşallah. Biraz daha kaynasın, limon da sıkacağım. Sonra da sıkarız da. Ben öyle çorbayı ekşili severim. Yani limonun sıkıldığı çorbalar var, o şey olmayan var. Birazını şimdi sıkacağım. Az gelirse sofrada da sıkarım. Şimdi bir de limonumu sıkayım. Oh. Yeme de yanında yat. İnsan oruç tutunca daha çok bir şeyler yiyesi geliyor. Ama sofraya oturdu mu insan bir anda bir iki kaşık sonra doyuyor.
Az gelirse gene şey yaparız. Limondan sıkarız. Şimdi bir kaşık da tel şehriyem var. Onu ilave edeyim. En sonra onu ilave ediyorum. Rabbim herkese ağız tadıyla yedirsin. Bu da pişsin. Ondan sonra altını kapatacağım.
Şöyle sıkmış abi.
Hello.
Bırak elimi kardeşim.
He.
Vallahi ben senin ekibini baba bilmem için böyle falan.